İçinizi ısıtacak, yer yer üzecek, nasıl bittiğini anlamayacağınız bir anime filmi ile sizlerleyim. Bu yıl çıkışını yapan Look Back 58 dakikalık kısa süresiyle yoğun bir deneyim yaşatıyor, gülümsetiyor, üzüyor. İzleyenleri bir de benden dinlemeye davet ediyorum, izlemeyenlere ise tavsiye ediyorum. Bu animeye vakit ayırın. Yeni bir film olduğu için olabildiğince spoiler'dan kaçınılacaktır. Sanatın nasıl bir şey olduğunu tüm netliğiyle anlatırken içimize işleyen, sevimli ve dokunaklı bir anlatı sunuyor. Çocuk yaşta bireylerin sanat çevresinde dönen arkadaşlığını, olayların dönüp dolaşıp başlangıca bağlandığı bir döngüsel hikayeyle anlatıyor. Çizimler sevimli ve başarılı. Hikaye karmaşık olsa da basit yapısıyla kolay anlaşılır ve derli toplu yapıda. Samimi insan duygularına odaklanan, yer yer abartı da olsa samimiyet sayesinde kendimizden bir şeyler bulabileceğimiz duygusal bir yapım. Sanat kavramı konusunda da güzel ışık tutuyor. Sanat nedir sorusu bakmayın çok muğlak bir sorudur. Kimse de iki cümleyle cevabını kolay kolay veremez. Pek bir cevabı da yoktur. Benim kişisel fikrim niyet ile belli olduğudur. Dünyanın en estetik eserini de ortaya koysan, eğer sanat yapma niyetiyle onu yapmıyorsan, işin içinde farklı kaygılar varsa o sanat eseri özelliklerinden kaybetmeye başlar. Bu anime ise sanat ve sanatçılık kavramlarını hayatın olağan akışı eşliğinde incelemeyi tercih etmiş ve bunu olabilecek en samimi şekilde yapmış. Fujino ve Kyomoto iki genç sanatçı, manga çizeri. Gençten de öte hikayenin başlangıcında 4. sınıf öğrencileri. Bu noktada sanatı bir oyun olarak gördüklerini de söyleyebiliriz ki bence de sanat ve oyun arasında bağlar derindir. Tutku, keyif almak, başarı hissi, yaratıcılık, rol yapmak gibi konular birebir örtüşür. Karakterlerin çok genç olmaları içimizi ısıtan bir naiflik ve samimiyet getiriyor. Bu zaten filmin en güçlü olduğu nokta. Ama maddiyatla, yani para kazanmak zorunda olmanın insanı ezen yüküyle boğuşmak zorunda olmayan, beyinleri kirlenmemiş bu karakterler aynı zamanda bir insanın sanata nasıl yöneldiğini, bir şeyler üretme isteğinin nerelerden geldiğini de bizlere göstermiş oluyor. İçinizde illa hayatının bir döneminde sanatsal faaliyette bulunmuş, belki hala bulunanlar vardır. Filmde kendinizden bazı şeyler yakalayacaksınız. İnsanların çoğu sanatla ilgilenmeye genç yaşlarda başlar. İşte o çocuksu hırsın, heyecanın, hayal kurmanın, kendini ifade etme ve var etme çabasının nasıl geliştiğini animede görüyoruz. En önemli noktalardan biri de karakterleri gençlik kalıplarıyla sunmaması. İki karakter de birbirinden çok farklı kişilik özellikleri barındırıyor. Bu farklılıklar ve samimiyetle eklenmiş özellikler sayesinde kalıpları kullansa da kalıpların dışına çıkan karakter yapıları oluşuyor. Bu karakter farklılıklarının en büyüğü ise Fujino okula giden, sağlıklı şekilde sosyalleşebilen, hayatın her alanında aktif olabilen bir öğrenciyken Kyomoto'nun eve kapanmış, sosyal fobisi olan, evde kendi kendine manga çizen biri olması. Film sosyal ve asosyal karakter tiplerini kullansa da işleyiş bakımından ve olay örgüsü bakımından bu kalıpların getirdiği klişeleri kullanmıyor. Bu filmdekilerin olayı zorba bir sosyal karakter ya da ezik bir asosyal karakter değil.
Yine sanat meselesi karakter özellikleriyle de karşımıza çıkıyor. Farklı perspektifler kazanmamızı sağlıyor. Sosyal olan Fujino sanatı daha çok beğeni kazanmak için hırsla, rekabet bilinciyle yapıyor. Evinden bile çıkamayan Kyomoto ise sanatı kendini var edebilmek için yapıyor. Bu perspektiflerin ikisi de sanatın içinde var olan, yapma amacı getiren durumlar. Film döngüsellik barındırıyor aynı zamanda ve ilk karşımıza çıkan döngüsel hikaye karakterlerin bu sosyal asosyal durumlarıyla oluşuyor. Döngüsellik yani başlangıçta olan şeylerin dönüp dolaşıp sonda olanlar tarafından etkilenmesi. Game of Thrones'taki Hodor hikayesi buna güzel örneklerden. Çok spoiler vermek istemiyorum, izleyin kendiniz deneyim edin. Ama şunu söyleyebilirim ki birbirlerini en başta tanımayan, yüz yüze konuşmayan bu iki karakter birbirlerinin sanat hayatını etkiliyor. Bu döngüsellik başta da sonda da var. Başlangıçtaki daha anlaşılır, hayatın olağan düzeyinde kabul edilebilir normal bir örüntü sergilese de film ilerledikçe sonlara doğru daha da metafizik, duygusal bir hale evriliyor ki Hodor örneğini verdim. Genelde bu tarz döngüsel hikayeler büyük duygusallık ve dramatik anlara gebedir. Bu animedeki de öyle. Filmin orta kısmında yaşananlara yine spoilerdan kaçınarak değinmek gerekirse, bu sefer de sanatın sanatçının hayatına kattıkları ve götürdükleri göze çarpıyor. Fedakarlık, başarı ve mutluluk kavramları sıcak bir arkadaşlık ilişkisi etrafında dönerek iyi şekilde aktarılıyor. Sanat ilgi ister, fedakarlık ister. Hayatından vermen gerekir. Yeri gelir beğenileceğinden bile emin olmadığın bir eser için aylarını, yıllarını verirsin. Bu filmde de ortaokul çağlarında iki karakter üstünden bu gösterilmiş. Fedakarlığın meyvesini de alıyorlar. Hem birbirlerinin arkadaşlığını kazanıyorlar hem de başarı elde ediyorlar. Yaptıkları işler takdir ediliyor. Zorlukların, çekilen çilenin bir anda unutulup yerini mutluluğa bıraktığını görüyoruz. Zaten sanatın da her aşaması keyifli değildir. Uğraşman gereken angaryalarla, sorunlarla boğuşursun. Bunlara da işin sonunda başarıyı ve takdiri elde edince kazanacağın tarif edilmez mutluluğa ulaşmak için katlanırsın. Bu başarı kimi zaman tutku duyduğun şeyi tamamlamış olmaktır, kimi zaman takdir görmektir, kimi zaman da ünlü olmaktır. Sosyal olan Fujino karakterinde biraz ego var. Bu yüzdendir ki sanatın ego ile olan bağını film bu karakter üzerinden gösteriyor. Onun sanatta kendini geliştirmeye çabalamasının sebebi zaten ego ve rekabet. Altta kalmak istememe dürtüsü. Bu karakter özelliği onun Kyomoto'yu çok sevmesine ve değer vermesine rağmen üstten bakmasına sebebiyet veriyor. Ve bu döngüsel hikaye içinde de değişmiyor. Filmin her yerinde olan artık Fujino'nun içine işlemiş bir karakter özelliği. Film burada bana göre ekstra dikkat edilesi. Çünkü böyle egosuyla hareket eden bir karakteri bu egosunu vurgulayarak ana karakter yapıyor ve sevdirip sevimli kılmayı başarıyor. Bunu da bana kalırsa samimiyetle yapıyor. Dediğim gibi filmde gençlik filmlerindeki kalıpların dışında bir karakter tasarımı var. Sosyal, egoist, popüler ve başarılı bir karakter bu tarz klişeleri çok kullanan bir filmde direkt kötü izlenim verir. Ama bu filmde samimiyet sayesinde bu duyguların insanlığın kendisinde olan saf ve çocuksu şeyler olduğunu izliyoruz. Karakteri sevimli buluyoruz.
Fujino'nun egosu ve baskınlığının karşısında duran çatışma unsuru da bağımsızlık isteği. Kyomoto ne kadar sosyal fobisi de olsa, Fujino olmadan sosyal hayata karışamasa bile denemek, bağımsız olmak, kendi ayakları üzerinde durmak ister. Farklı kariyer planları vardır ve bu arkadaşlıkları önündeki en büyük engeli ve kırılma noktasını oluşturur. Hayatın ve değişen durumların getirdiği ayrılıklar. Büyüdükçe çocukluk arkadaşlarımızdan kopmak durumunda kalmamız, bunlar bizim de yakından deneyim ettiğimiz şeyler. Basit olaylar ama böylece izleyicide karşılık bulabiliyor. Kyomoto korkularıyla, zaaflarıyla yüzleşmek ister. Kendi başına başarmak, kendi çizdiği yoldan gitmek ister. Tabi burnundan kıl aldırmayan yıkılmaz ego Fujino belki ona gitme diye yalvarmak istiyordu ama bu durumda bile egosunu zedelemez. Üst perdeden yukarıdan bakarak konuşur ve karakterlerin yolları ayrılır. Başta bahsettiğimiz anlaşılabilir döngüsellik filmin sonuna geldikçe iyice metafizik bir hal alıyor ve duygusal yoğunluk katlandıkça katlanıyor. Film artık buralarda iyice bam telimize vurmaya başlıyor. En can alıcı noktasını sergiliyor. Bu anlar bana döngüsel anlatımlar neden daha duygusal diye düşündürdü. Çünkü tüm bu yaşananlar daha büyük bir şeyin parçasıymış gibi hissettiriyor. Buna kaderin duygusallığı gibi bir isim de takılabilir. Kaçınılmaz şekilde birbirine bağlanan insanlar doğal olarak yaşananların hacmini büyütüyor. Büyütüyor, derinleştiriyor. İzlerken de boğazda bir yutkunma hissiyle vay be dedirtiyor. Bir trajedinin aslında ne kadar karmaşık şeyler sonucu oluştuğunu ya da engellenebileceğini görmek duygusallık yaratıyor. Farklı ihtimalleri düşünmek de bunu körüklüyor. Nasıl geçtiğini anlamadığım bir 58 dakika oldu. Sağlam kurgusuyla bu karmaşık hikaye insanı yormadan, odağı saptırmadan başarılı şekilde işlendi. Çocukluğunuzdan, kendi hayatınızdan bir şeyler bulabileceğiniz, hayallerinizin, hedeflerinizin, arkadaşlıklarınızın hayatın içinde nasıl şekillenebileceğini samimi şekilde seyredeceğiniz bu film izlemeye değer. İşinize dokunacak sıcak bir hikayeye tanık olmak istiyorsanız bu animeye vakit ayırın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.